Defuse'la Ege. Dörde bas. Dörde bas.
Dur lan, arkadan birileri geliyor.
Onur al onu abi. yetmiş sekiz
Ege dörde bas.
Ya dur be. Dörde buradan basıyorum.
Ya bizim adamlar bas şu dörde.
Ya yok ki bu. Ha buraya kurdu. Aa! Orospu çocuğu hani yoktu?
Ege dur dur Ege.
Ha.
Ege şş, ayarlara gir.
Ha.
Sese geç.
Dur ay Ha, tamam ayarlar.
Sesli sohbete gel.
Karşılaşma bulundu.
Ses. Ya bu bu ne biçim bir dublaj şeyi ya? Sesli iletişim se oyun başladı.
Oğlum bu piçin sesi var şimdi. Bu nasıl ka- kapatacaktık lan?
Ne ben kapattım.
Sesi mi?
Nerede?
Ya dur ben de o zaman kapattım
Ya mute'layın işte hepimizi. Ben hepinizi mute'luyorum şu an. Efe'de ses yokmuş zaten amına koyayım.
direkt İsminin yanında gel, takım sesi sohbetini kapat.
Evet evet.
Abi.
Ee, grup sesi sohbet kapalı. Bas konuş.
Karakter seç. Yavşak.
Ne? Tamam ayarladım. Kay karakter nasıl seçiliyoruz? Benim şeyde oynadığım hangisi?
Tamam, seç. Sage. Sogu muydu lan? Neydi amına? Şu şey sarı sa saçlı olan.
Sova.
Erkek olan.
Sova.
Ne ki bu?
Ben ona şov diyorum abi.
Şey, oynadığın işte abi.
Okçu, Legolas
Görüş
Legolas. Legolas S N G.
Peki.
Onun şeyi var. E, E, E'si abi şey atıyor.
tamam olur.
Volek atıyor.
He, Tamam tamam.
Q'su e, kıvılcım ok atıyor.
Tamam.
Şok oku.
Anladığın gibi ok atıyor yani.
Ok atıyor peki.
Ona göre sekiyor falan oklar.
Aynen. Onu bir yere sağ yani son sonuna kadar basman lazım ses sekmemesi için.
Valorant.
Yani sonuna kadar germen lazım galiba. Ondan sonra C'si neydi lan o piçin?
Neyse.
Evet evet Ege sen onu atma amına koyayım, boş ver.
<laughs> Ee, Valorant nerede lan? Valorant yok herhalde. Görmüyor. Valorant'ı görmüyor A M D'nin Relive'ı.
Net görmüyor Valorant.
Ege video kaydı başlattın mı kardeşim?
Başlattım. Bayağı da kaliteli oyunmuş. A M D'nin programı, ekran kartının has programı.
Kardeşim o A M D'nin
Kes lan!
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Bana bak senin amı yarrağımına koyayım.
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bir Crysis ikide Prophet'ın böyle duygulu duygulu
Seni sapık orospu çocuğu
demesine bak, bir de bundaki maç bulundu demesine bak. Aynı şey mi?
Abi arasında para farkı var, kalite farkı var.
Ya orospu çocuğu kalite farkı var diyorsun. Oyun on yıllık, iki bin on birde çıkmış.
Boş yapma be.
Da bir suçu yok aslında.
otuz yirmi F P S'le oynuyorum. Şuna bak amına koyayım. Scoreboard'u nasıl çalışıyor?
Peki öyle.
Nasıl scoreboard nasıl çalışıyor lan?
Yani, neyse.
Ya Ege öyle bir soru sorusu ki buga giriyorum amına koyayım ya.
<laughs>
Amına koyayım scoreboard işte, bildiğin scoreboard amına koyayım.
Ya neyse orospu çocuğu arkada Operada on yedi tane arka sekme açık diye oyun kasıyormuş.
Kill, asist.
Böyle iş mi olur?
Operada on yedi tane sekme niye açıyorsun amına koyayım?
Ya sana ne orospu çocuğu, fetişim var.
Ya siktir git orospu çocuğu.
Allah Allah ya.
Yetmiyorsa yapacak bir şey yok birader.
Orospu çocuğu G T A beşte yetiyor, bunda yetmiyor, öyle mi?
Yani demek istemedim ama.
Bu ne abi böyle?
Evet.
Dünyanın şeyi gibi. İçine girince bir sor.
Ananı orospu çocuğu. Biri önden gitsin de bekleyin
Bana bir can
Hadi buna
abi.
basabileceğiniz mi abi?
basınca canımız gidiyor mu? Ananı sikeyim.
Aynen aynen oradan gel abi. Gireceğim abi.
C'ye mi?
Abi niye her iki atlıyorsun peki?
Bak Tuncay buradayım abi. Gel.
Sıkma lan çocuğa.
İyileştiriyorum.
Abi bize de heal'layabiliyor musun sen?
Gel abi.
Evet.
Atsana.
Kullandım abi iyice bak.
A altmış dört canım var lan benim.
Birden fazla düşman.
Kimde hangi, hangi hanginiz?
Kuruyorum abi koru.
Aa! Orospu çocuğu sniper varmış, söylesene.
Yukarıda herhalde kapı var. Kapı var.
Lan Ege iki kill almışsın.
İki kill ma- ya tabii ya.
<laughs> Oynuyoruz.
Oynuyoruz bu oyunu ya.
Dans etmek
Neyse alamaz alamaz.
Patlayacak. Ay patlamadı.
Çözemez herhalde.
Patlayacak abi. Çözemez.
Bir alsın da ananı sikeyim seni.
Çözüyor mu yoksa amına?
Patladı.
Ya ne oldu?
Hani çözemezdi gene.
Nasıl çözüyor abi?
Hani çözemezdi?
Yarım saniye.
Abi elimize
<laughs>
Tamam.
Abi.
Defuse'la şunu abi. Defuse'la.
Spike yerinde.
Devam devam devam.
Ultim hazır değil.
Düşman
Görüş sağlıyorum.
At şunu, at.
Ya.
İşte Onur aynısı bende oldu amına koyayım. Solunda Ege. Aynen. Reload yap. Reload yap.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok az canı.
Ege öldüm bu arada.
Bir düşman kaldı.
Long var, arkan arkan arkan.
Burası mı?
Aynen. Aynen.
Aynen.
Aynen. Aynen.
Tabi öldürdüğün yerden de gelebilir ama bence oradan gelecek.
Arkadan ses.
Abi
Ananı sikeyim ay.
Aa ulan E S attı.
Lan nasıl? Veriden yetmiş sekiz kafa gözüküyor orospu çocuğu.
Oğlum adam E S. Harbiden E S attı lan.
Bak bak atıyor.
Abi adam es.
seçme vardır be.
Nasıl yok abi?
Ananı sikeyim.
Düşman görüldü.
Bu harita zor abi.
Burası.
Üç tane bölge olmuş zor.
Base rape yapsaydınız orospu çocuğu. Niye gittiniz koridordan ateşleniyorsunuz?
Abi B var.
Tamam boş yapmadan.
Operatörlüğü indirdim.
Boş yapmadan, boş yapmadan.
Ultim var.
Görüş sağlıyorum.
Beraber basmalı var.
Of biraz anasının amına atmış olabilirim.
Bir düşman kaldı.
Olur öyle.
Spike.
Eee.
Abi alıp Spike'a girsenize önünüzde duruyor.
Eee.
Hani tamam oğlum alacağız da bekle amına.
Ne gideyim?
Spike bende.
Spike kimde?
Cama bakın.
Ha. Efe şimdi cama bakın dedin ya. Camın neresi olduğunu ben anladım.
Spike yerinde.
Teşekkürler.
Ya spotladık ya amına koyayım. Te şurası.
Orada.
Ha.
Z'den atıyorsun spotu bu arada.
Şurası.
C'de A F K diyor ya, bence yalan.
Yalan tabi be.
Abi Rofle bu. Adamın en iyisi.
Solunda. Ha, o Barış bizimkiymiş.
Görüş sağlıyorum.
Tamam adam yok. Bakayım aynen yok.
Orospu çocuğu bana mı sıkıyorsun? Hayırdır?
Yük kalmadı.
E abi bu E'yi de al.
Kaçın abi, kaçın, kaç kaç
Patlayacak ha.
Kaçamıyorsun ki abi.
kaç kaç kaç.
Ölüyoruz mu?
Evet.
Kaç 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 evet.
Ananı sikeyim.
Abi ucuyla öldüm ya.
Evet.
Hasara ve verdiği hasara bak dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs> Evet maşallah maşallah.
Abi eleman cidden A F K'mış ya.
Göremiyorum ki bir şey.
Anı amı.
Nereye seri?
Kaç kaç kaç. Heh, şeymiş o pardon.
Bir şeyler oluyor ama.
Buraya kuruluyor mu?
E abi.
Sanırım hayır.
Aa, oha!
Çıkamadım ya.
Ah be Onur be.
Ne yaptınız lan?
İnşallah görülürüz abi.
Biz <laughs> biz niye burada üç kişi böyle ananı sikeyim orospu çocuğu kapıda kapıda kapıda.
Abi niye kurmuyor?
Düşman görüldü.
Mermi.
Bir düşman kaldı.
Bir saniye.
Efe'nin çapta düşüyor be.
Şuraya be abi hadi. Heh.
Geldi arkamızda arkamızda.
Arkamız neresi?
Orada.
Abi gösterme gösterme gösterme.
Burada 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 burada.
Kazanacağız bak.
Şey çıkabilir abi pencere.
A W P'si var sanki.
Buradan gel.
Efe gösterme.
Ağır bir şey o.
Bekleyin, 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 bekleyin,
Operatör var onda.
Göstermiyorum abi.
bekleyin.
Görüş sağlıyorum.
Bu attığım ne şimdi benim?
Abi sekiz yüz yeniyor adam. Bir tek var.
Yük kalmadı.
Görüş veriyor abi.
Geliyor geliyor, hareket ediyor.
A W P var onda ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Nerede o?
Duvardan, duvardan mermi geçiyor mu?
Geri kaç, geri kaç yavaştan.
Geçiyor galiba.
Sus azıcık, sus azıcık.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Ya hayır amına bekle. Tamam siktir et.
Bir çözsün de ananı sikeyim seni. <laughs> Başarılı bir kaçış.